Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün akşam üzeri yavru köpeklerime et suyuyla sütü karıştırıp verdim. Çünkü sürekli mamayla yumurta karıştırınca yemiyorlar. Bugün de sadece süt ve et suyunu karıştırdım. Zaten arkadaşlar kaşınmalar durdu. Ama yani çok zarar var köpeklerde gerçekten. Karın altları falan çok kötü bir şekilde aşınmış. İnşallah bunlar yavaş yavaş kendilerini toplayacaklar. Yani ilaç henüz daha yeni etkisini göstermeye başladı. Daha yeni yeni işte vücut ilaca bağışıklık kazanıyor. Kaşıntıları durmuş arkadaşlar, onu fark ettim. Çünkü önceden çok kaşınıyorlardı. Hem de aşırı bir derecede kaşınıyorlardı. Şimdi en azından kaşınmıyorlar. Dişi bayağı bir acıkmış. Çok da güzel köpekler gerçekten. Yani kangallık oranları da yüksek. Dişi de çok fazla parazit ilerlemiş. Vücudunun şu karın kısmında bayağı bir etki etmiş. Ama düzeliyorlar yani o kadar çok fazla kaşınmıyorlar. Artık daha yavaş yavaş alışıyorlar. Yani ilaç da etkisini göstermiş. Parayla arasan bulamazsın böyle köpekleri gerçekten. Yani insanlar biraz hastalık alınca, biraz şey olunca yani 3-5 kuruştan korkuyorlar. Yani ben yani fazla bir şey harcamadım bunlara gerçekten. Yani bir zaten dış parazit ilacım vardı. Öbürünü de gidip veterinerden aldım. Yani iki tane canı hayata bağlamak çok zor değil yani. Eğer ki biz o canları gerçekten şey olamıyorsak, yani bir yaralarına melhem olamıyorsak boşuna yaşıyoruz demektir arkadaşlar. İnsanların bence biraz duyarlılığa çağırıyorum. Gerçekten sokakta onca hayvan var. Yani herkes yani kendi bakabileceği kadar yani kendi bölgesinde birkaç tane hayvanı sahiplense, yani onlara hiç değil şu kış günü biraz yemek verse, su verse, yani çok da bir şey kaybetmezler arkadaşlar. Aliş. Aliş. Gittin mi?
Kaşınma. Kaşınma oğlum, kaşınma. Kaşınma bak. Yeni yeni bak kendinizi topluyorsunuz. Ama bak kaşınmamanız lazım sizin. Yani şu anda sizin kaşınmamanız lazım. Kaşınırsanız yani iyileşemezsiniz. <laughs> Ne kadar da masum masum bakıyorsunuz değil mi? Hadi. Gel sütünüzü için bakın. İçin. Arkadaşlarım bazıları sularını soruyordu. Suları burada arkadaşlar. Yani biz hayvanlara baştan sağma bakmıyoruz. <laughs> Minikler. Bakayım. Bakayım. Hanimiş o? Hanimiş o? Şşt. Küçük. O neymiş orada? Onu alayım oradan. Muhtemelen oranın teli çıkmış. Şşt. Bak bakayım. Aslan. Efkan. Küçük küçük küçük. Efkan. Şerkan. Efkan. Şerkan. <laughs> Doydunuz mu? Zaten ben size gece yine takviye yapacağım. Yani o sütünüzü içtiniz ama gece de size biraz mama yumurta karışımı vereceğim. Çok aşırı derecede sarmış ya. Şu dişi olan, yani erkek olan da o kadar çok fazla yok da şu dişi olan da gerçekten çok fazla bir parazit almış. Ama en azından kaşıntılar zaten kaşıdıkları için o kadar çok yara oluyor vücutları. Şimdi kaşınmazlarsa birkaç gün daha şu gördüğünüz şuradaki parazit geri vurur artık. Yani bundan sonra yavaş yavaş kendilerini tamamen toplarlar. Şerkan. Şerkan. İkisinin de <laughs> şurasında bir beyazlık var arkadaşlar. Tam şurada. Çok tatlılar gerçekten. Maalesef bugün yine gittim arkadaşlar. Bunları bulduğum yere. Annelerini yakalayamadım. Bizim burada da yani pek böyle duyarlı hayvanseverler yok yani bana yardım etsinler. Eğer sizler biliyorsanız, tanıyorsanız, yardımcı olabilirseniz bana çok iyi olur.
Çünkü annelerin de gerçekten tedaviye ihtiyacı var. Hayır kaşıma, hayır. Hayır. Kaşıma. Hayır. Ne var? <laughs> Ben şu dış parazit ilacını getireyim de bunlara biraz daha uygulayayım. Evet arkadaşlar, karışımı hazırladım dış parazit için. Aliş sen al kamerayı. Tut bana doğru kamerayı. Aliş biraz geriden al. Böyle tam görürsün. Arkadaşlar bu dış parazitler için. Ben bunu bu şekilde komple boyun kısmından uyguluyorum. Biraz da şöyle süngerim var arkadaşlar, tabi elde olmayan sebeplerden dolayı bununla idare ediyorum. Şöyle bununla genelde şu karın kısmına şöyle güzelce yediriyorum. Bu şekilde bu kaşıntısını ve dıştan gelen parazitlerini alıyor. Sen şimdi gidebilirsin içeri. Hadi aslanım. Sen öbürünü de getir Ali. Öbürünü de getir. Getir bakayım. Bunda çok fazla var arkadaşlar. Bunda gerçekten parazit çok feci bir şekilde sarmış durumda. Buna da tabii ki yine aynı şekilde. Bunun şurada çok arkadaşlar. Şu kısımda. Aliş biraz kamerayı yaklaştırır mısın? Bakın arkadaşlar, bunun karın kısmında gerçekten çok fazla bir şekilde sarmış.
Arkadaşlar dış parazit tedavisini ikisine de uyguladım. Şu şekilde zaten komple vücutlarına yaydım. Yarın değil öbür gün tekrarlayacağım. Ama yarın bir bunlara öbür gün tabii ki şey yaptıracağım. Duş aldıracağım bunlara. Vücuttaki ilacı bir atsınlar tekrardan. Ondan sonra bir daha şey yapacağım. Paraziti uygulamaya devam edeceğim. Aliş, erkeğini buraya getirir misin? Gel Şerkan. Küçük küçük küçük. Şerkan. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum size. Sağlıcakla kalın. Şerkan.